Belediye Başkan adayımız, il başkanımız Kamil Saraçoğlu.
Kütahya Belediye Başkan adayımız Kamil Saraçoğlu bin dokuz yüz elli dokuz yılında Kütahya'da doğumludur. İlk orta ve lise tahsilini Kütahya'da tamamladıktan sonra Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini bitirdi. iki bin birde kurulan AK Parti Kütahya İl Yönetim Kurulu'nda kurucu üye olarak görev almış, birinci Kongreden sonra İl Başkan Yardımcılığı görevinde bulunmuştur. iki bin dokuz yılında yapılan AK Parti İl Kongresi'nde il başkanlığına seçilmiştir. Evli ve üç çocuk babasıdır.
Evet, milletvekili arkadaşlarımızı da davet ediyorum.
Kütahya'da hizmetler Kütahya Belediye Başkan adayımız Kamil Saraçoğlu ile devam edecek. İşte birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı, hayatını milletine adayan milletimizin hizmetkarı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan.